Öncelikle şunu söylemek isterim. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayımızın cümle İslam alemine mübarek olsun diyorum. Biz Seydikemer Belediyesi olarak her yıl olduğu gibi geleneksel hale getirdiğimiz eski beldelerimiz ve Kadir Gecesi Kemer Merkez'de yapmış olduğumuz iftar buluşmalarımızın bu ikincisi. Karadere beldesindeyiz bugün. Muhteşem bir katılım var. Ciddi bir Karadere'nin yörükleri buradalar. Şunu da belirtmek istiyorum. Biz Seydikemer Belediyesi olarak yaklaşık 2500 koli civarında Ramazan paketlerini de dağıttık halkımıza. İnşallah Allah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Tüm ibadetlerimizi kabul eylesin. Ramazanımız mübarek olsun diyorum. Nice Ramazanlara sağlıklı birlikte eriştirsin diyorum. Şimdiden de tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum.
Bir de ekstra kent orkestrası görüyoruz.
Evet.
Bir yenilik. Bunun hakkında neler söylersiniz?
Evet, Seydikemer'in sesini daha gür çıkarabilmek adına Seydikemer'de bir kısım öğretmenlerimizden oluşan bir Seydikemer Belediyesi olarak Kent Orkestrası adı altında bir topluluk oluşturduk. Bugün onlar bize yani bu Ramazan boyunca ilahilerle eşlik edecekler. Ramazan'dan sonra da farklı organizasyonlarda birlikteliğimiz olacak. Yine bugünden yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Yiyenlere afiyet, soframıza bereket, ölmüşlere rahmet, bakide kalanlara salavat. İlahi ya Rabbi, Peygamberimizin ve peygamberlerimizin.